Oh, böyle ne kadar güzel oldu. Telefonsuz, hiçbir şeysiz. İnsan kendini ne kadar hafif hissediyor. Biz niye taş eve gidiyoruz? Dilsiz bizi gelir alır sanıyordum ben.
Eve gitmek istemiyorum ondan.
Nereye gitmek istiyorsun?
Bakarız. Yani yaparız bir şeyler.
İyi. Sıkıntı yok. Arabayı da çektirmek lazım.
Dilsiz halleder. Sıkıntı yok. Hadi üşüdüysen geç geç. Nerede kaldın bu oğlum?
Geçmiş olsun abi, iyi misin? Yenge geçmiş olsun.
Sağ ol dilsiz.
İyi iyi, bir sıkıntı yok oğlum, tamam. Getirdin mi dediklerimi?
Getirdim abi. Hepsi arabada. Hülya da hazırlamış bir şeyler. Sim kartları ben telefonlara taktırdım. Eski numaraları da verdim. Rehberi kaydettiler hepsini.
İyi tamam. Benim emaneti uçurmuşlar. Seninkini indirsene bana.
Ferhat ne olur. Silah alma yanına lütfen.
İyi tamam bırak tamam.
Gülsümler nasıl?
İyi diyelim, iyi olsunlar yenge.
İyi sen şunu al. Şu hemen sağdan geçince Seher adında bir kadın var. Zaten böyle kımıl kımıl bir kadın. Yani sıkıntı olmaz, her türlü bulursun kime sorsan. Bu parayı ver, mobleti de bırak kadına. Çocuklara da bir şey indir.
Tamam abi, baş.
Bırak sen bırak tamam.
Çok merak ediyorum. Niye geldik buraya Ferhat?
Yarım kalan hikayemizi tamamlamaya. Oldu mu?
Hikayemiz. Masal kafasından çık dememiş miydin sen bana?
Çok konuşuyorsun yine biliyor musun?
Sana gıcık oluyorum biliyor musun? Söylemiş miydim?
Defalarca.
Sen gülümsüyorsun baya baya. Ha ilk başta dedim acaba yüz felci falan olabilir mi? Yok bayağı gülümsüyorsun. Gözün içi gülümsüyor.
Hala çok konuşuyorsun.
Ah, huyum kurusun.
Yürü.
Yürü. <laughs> Yürüyorum.
Ah, ah, ah.
Dur dur bırak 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 bana.
Bıraktım emir komuta zinciri.
Yürü.
Ağrın var mı senin?
Geçti geçti, sıkıntı yok.
Hafifti yani o zaman.
Doktor iyiydi diyelim.
Hasta sağlamdı diyelim.
İflah olmaz diyorsun ha? Al bakayım.
Hayır canım, zaman diyorum, zaman.
Yine ne diyorsun acaba?
Gülşen ne yapmıştır acaba?
İyidir herhalde. İyidir yani.
Babasına haber vermişler midir?
Vermişlerdir vermişlerdir de biraz sıkıntılıdır tabii o şimdi. Yani dar geliyordur ona orası. Öyle tezkere izin falan kolay vermezler şimdi.
Nasıl mutludur kim bilir.
Öyledir. Hayırdır, ne gülüyorsun sen yine? Yani neye gülüyorsun?
Bebeği kucağına aldığın an o kadar komiktin ki.
Yani öyle tutuşturunca elimize komiktir herhalde.
Tabii silah değil ki öyle kolay tutasın.
Ya biz de ilk defa bebek tuttuk. Ama bir şey söyleyeyim mi sana yani böyle güzel...
Şu an çok huzurlu burası.
Sessiz ama değil mi?
Silahın yok.
Öyle.
Ver demedin değil size.
Ya alma dedim.
Çok düşüncelisin. Teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Eyvallah.
Bir şey merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum Ferhat.
Söyle.
Silahın olmadığı zaman kendini böyle eksik hissediyor musun? Tuhaf, ne bileyim. Sürekli tehlikedeymiş gibi.
Yani tabii. Sen yanımdayken her zaman tehlikede hissediyoruz kendimizi ama...
O ne demek şimdi? Nasıl?
Yani tehlike senin göbek adın kızım.
Ya ben iki tane güzel cümle çıkacak ağzından. Onu da yarıda kesiyorsun.
Sen de zorlama işte yani.
Ben senin sorunun ne buldum? Biliyorum yani.
Doktor teşhisi koydu yani ha.
Öyle.
Neymiş söyle bakayım.
Sen beni değil, kendini sevmiyorsun. Görüyorum. Bak öyle bir devirde yaşıyoruz ki insanlar boy boy kendi fotoğrafını çekip paylaşıyor. O kadar seviyorlar kendilerini. Ama sen kendini sevmiyorsun.
Bunlar böyle dudak mudak da yapıyorlar biliyor musun böyle?
Ya
Çekiyorlar yani kendilerini.
lafın gelişi diyorum Ferhat, lafın gelişi o.
Yani biz
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.